bizim olduğumuz yerde istemediğimiz bir işin yapılmasına, yeni masa kurulmasına izin vermeyiz. Ya uzlaşırsınız ya yok olursunuz. Toplantı çok sert geçmiş. Amerikalılar herkesin dalını bu dağını kesecekmiş. İlyas'ı öldürmemiz lazım. İlyas başarmasını büyük bir iş başardı. Başına nasıl büyük bir bela aldığını bir anlayalım. Hiçbir şartınızı kabul etmiyoruz. Bunu söyledikten sonra yaşayacağını düşünüyor musun? Ölüm sana ne kadar yakınsa bana da o kadar yakın. Ne sen ne bence İbrahim sen, ne ben Cebrail. Yakarlar bu adamlar seni. İlyas Alem'e ayar vereceğim diye iyice kendini hedefe koydu. Buradan böyle çıkarsanız ölüm planın hazır. İlyasları tuzağa çekmişler. İlyas öldürdü. İlyas'ıma kıydılar. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. Yeni sezonuyla salı akşamı ATV'de. ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın. <laughs>